Hukuk sisteminden bunu dört başı mamur bir şekilde oturtacağım ben şimdi bakın. Hukuk sisteminden şikayet eden ülkelerin terör başlarını nasıl memleketinde tuttuklarını görüyoruz. O bir hukuk katliamı değil midir? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına, kararına mı ihtiyaç var? Klasörler dolusu bu e, FETÖ terörist başının Türkiye'de on beş Temmuz darbeyle olan ilişkisini Türkiye klasörler dolusu belgeyle birlikte ispat etmiştir. Olay meydandadır. Maruf ve meşhurdur. Benim kanaatime, benim kanaatime göre ispatına bile gerek yoktur. Maruf ve meşhur olan bir olayın ispatına bile gerek yoktur. Olay buz gibi gün, gün, gün yüzündedir. Fakat bu teröristi Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye iade etmiyor. Bakın hukuk katliamını görüyor musunuz? Bu, bu Amerika Birleşik Devletleri ne diyecek? Diyecek ki ya efendim sen bu yargılamanda işte evet şeye uymuyorsun, işte Avrupa İnsan Hakları e, Mahkemesi'nin kararına uymuyorsun diyecek. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen hukuku uygulamayan bir devletsin. Hukukun gereğini yerine getirmeyen bir devletsin. Sen ilk önce kendi Guantanamo kamplarında yaptığın zulüme bak. Milleti yargılamadan, hakim karşısına çıkartmadan Guantanamo'da yargılama hakkını engelleyerek insanları oradan tuttun sen ya. Sen böyle bir devletsin.